Geldi mi? Bir dakika, bir dakika.
Yeni yıla maalesef üzücü bir haberle girdik. Pforzheim'da yaşayan vatandaşımız İbrahim Bey'in ve ailesinin kendilerine ait dönerci dükkanında bir saldırıya uğradıklarını öğrendik ve yaralandı vatandaşımız. Biz ilk andan itibaren olayı dikkatle takip etmeye başladık ve emniyet makamlarıyla ve belediyeyle temasa geçtik. Vatandaşlarımızla da önce eşine ulaşabildim ben. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi ilettim, bilgi aldım. Ayrıca operasyondan sonra İbrahim Bey'e de, İbrahim Kural Bey'e de ulaşıp geçmiş olsun dileklerimizi ilettim. Vatandaşlarımızın bize verdiği bilgilere göre saldırının gerçekleşmesi esnasında kişilerin bir takım ırkçılık ve yabancı düşmanlık kapsamına girecek ifadeler kullanması söz konusu. Pis yabancılar, Türkler defolun, Türkler dışarı şeklinde. Polisle temasımızda da bunları hatırlattık ve onlar da ailenin bu durumu kendilerine iletmiş olduğunu doğruladılar. Tabii bu olayın birkaç boyutu var. Öncelikle vatandaşlarımızın güvenliği söz konusu. Onların güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Bunu hem emniyete hem belediyeye söyledik. Ama bu ırkçılık ve yabancı düşmanlığı boyutunun da özellikle takip edilmesi gerekiyor. Çünkü biz biliyorsunuz toplum olarak bu konuda çok acılar çektik. Enis cinayetleri en güncel örneği olarak ortada. Ama ondan da öte kundaklamalar sonucu hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Ve maalesef ırkçılık ve yabancı düşmanlığında son dönemlerde bütün Avrupa'da bir artış eğilimi görüyoruz. O yüzden tüm toplumumuz emin olsun ki biz hani resmi makamlarla temaslarımızda olayın her boyutuyla araştırılması gerektiğini ısrarla tekrarlıyoruz, ısrarla vurguluyoruz ve onları takip ediyoruz. Ben vatandaşımıza, İbrahim Bey'e geçmiş olsun diliyorum. Allah acil şifalar versin. Toplum olarak bir daha böyle acılar yaşamayalım. Umarım en kısa zamanda kendisini toparlar. Şimdi zaten Sayın Belediye Başkanı'nın buraya gelmesi de aslında bizim ricamız üzerine belediyenin Pforzheim şehrinin de aileye verdiği desteğin bir göstergesi ve hani ailenin kendisini güvende hissetmesi açısından da çok önemli bu ziyaret. Türk insanı bu şehrin bir parçası, Almanya'nın bir parçası. Kural ailesi Pforzheim'in bir parçası. Hatta eşi Hatice Hanım zaten Pforzheim'de doğan birisi ve insanların kendisini burada güvende hissetmesi gerekiyor. Sayın Belediye Başkanı da sağ olsun hem ziyarete geldi hem de vatandaşlarımızı rahatlattı. Umarız bundan sonra böyle sıkıntılar yaşanmaz.
Alman polisiyle ilk görüşmenizde size böyle bir ırkçı olay olduğunu söyledi mi efendim? Yoksa sıradan bir olaymış mı gibi?
İlk görüşmelerde biliyorsunuz öncelikle elde edilen ilk bulgular paylaşılıyor ama tek bir görüşmemiz olmadı Alman polisiyle. Birkaç kez telefonla konuştuk. Zaten şimdi dediğim gibi bu ziyaretten sonra da bir araya geleceğiz. İşte verdikleri bilgilerde zaten ifade veren vatandaşlarımız onu iletmişler polise bu gibi ifadelerin de kullanıldığını. Yani hem bir yaralama söz konusu hem de o eylemi gerçekleştirirken kullanılan böyle ifadeler olduğunu anlıyoruz ama hani soruşturmanın sonucunda ve hukuki süreç sonucunda bunlar en iyi şekilde ortaya çıkacaktır.
İki kişi gözaltına alınmıştı ama bildiğimiz kadarıyla sonradan serbest bırakılmış. Bunun hukuki şeyi nedir? Yok.
Bu konuyu polise biz sorduk. Şimdi toplantıda da detaylı alacağız ama polisin bize şu aşamada söyleyebildiği tabii ki onlar da yasalar çerçevesinde hareket etmek zorundalar ve mevcut yasaların uygulanması doğrultusunda tutukluluğun devamının gerçekleşmediğini söylediler. Ama bir kez daha izahat isteyeceğiz bu toplantıda belediyede yapılan.
Bir tane yaralı var. Tutuklu olabilmesi için ölmesi mi gerekiyormuş?
Tabii hani spekülatif konuşamayız ama yani polisin bize verdiklerini aktarıyorum.
Peki polis bunu ırkçı bir saldırı olarak kabul ediyor mu yoksa görüşmelerinizde?
Ayrıca hukuk danışmanımızdan da bilgi aldık. Şu aşamada niteliğine ilişkin bir şey söylenmiyor. Sadece tabii ki elde edilen bilgiler toplanıyor, soruşturma devam ediyor ama her boyutuyla soruşturmasını biz istiyoruz.
Efendim olay saat 1-2 civarında olmuş. Buna rağmen polis basın bülteninde böyle bir açıklama yok.
Polise bu sorunuzu da iletiriz toplantıda niye özel bir açıklama yapılmadı diye.
Evet.
Onlara sorarız, umarım bir izahatta bulunurlar.
Bir de efendim Pforzheim gazetesinde çıkan bir habere göre polisin verdiği bilgiler doğrultusunda aileden orada bulunan kişilerin alkollü olduğu söylenmekte. Ama ben buradaki arkadaşlara sorduk. Hiçbirinin alkol olmadığı söylendi.
Şimdi az önce Sayın Belediye Başkanı da içerideyken bu konu gündeme geldi biliyorsunuz. Zaten aile bu konudaki yakınmalarını iletti. Gazeteci arkadaş da söz konusu gazeteden buradaydı. Biz yine yapacağımız toplantıda bunu da bir kez daha hatırlatırız. Bir yanlış bilgi varsa düzeltilir tabii ki ama hani resme baktığımızda bir vatandaşımızın ve ailesinin kendisine ait dükkanda, dükkanın kapalı olduğu